Evet, herkese merhabalar. Bugün yanımızda Bolat F M yirmi beş model bir çapa makinesi var. Makineyi yaklaşık bir hafta önce müşteriye teslim ettik. De makineyle maalesef kaza yapmış, motoru yan yatırmış. Bundan dolayı da makinenin alt kuyruk mili kırılmış, yani şaftın bağlandığı yer. Şimdi size makinenin hasarlarını yakın çekimde göstereyim. Bu şekilde çamurluklar zaten doğal olarak yan yattığı için yamulmuş. Buradaki çamurluğumuzda hafif bir yamukluk var. Alt kuyruk milini kırmış. Çünkü yan yattığı zaman kellesi olması gerektiğinden fazla döndüğü için alt kuyruk mili kastığı için alt kuyruk mili maalesef kırıyor. Motorumuzun yan tarafları ezilmiş, sacları. Evet, motorun durumunu size yakın çekimde gösterdim. Birazdan videonun ilerleyen kısımlarında alt kuyruk milinin değişimini sağlayacağız. Öncelikli olarak motoru şanzımandan ayıracağız. Ardından şanzımanın içindeki yağsını tahliye ettikten sonra şanzımanı yerinden çıkartıp dışarıda tezgah üstünde onarımını gerçekleştireceğiz.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
These walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet, şanzımanımızı şu an motor üstünden ayırdık. Ee, yağsının süzülmesi için bu şekilde koyduk. Şimdi yağsı süzüldükten sonra benzinli tabancayla içini güzelce temizleyeceğiz. Çünkü şanzımanı dağıttıktan sonra ekstradan bir daha parçalarını ayrı ayrı şekilde uğraşmayacağız. Şanzımanımız zaten yeni, motor da zaten bir haftalık. Evet, bu da alt diferansiyel tarafı. Buradaki contalarımız vesaire, bunlar hep kazınacak. Ardından buraya yeni conta takılacak. En sonunda makine toplandıktan sonra bu akan yağlardan dolayı motoru yıkayacağız.
Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet, şanzımanımızı tezgaha koyduk. E, parçalarımızı dizdik güzelce. Şimdi elimizde yeni sağlam olan parça, bu da eskisi kırık olan. Arasındaki fark bu şekilde. E, kasmaktan dolayı burayı kırmış. Şimdi şanzımanımızı toplama aşamasına geçeceğiz. Diferansiyel üzerine montajladıktan sonra en sonunda motoru takacağız. İşi bitireceğiz.
Şimdi size şanzımanın kısaca bir çalışma mantığını anlatayım basit bir şekilde. Üst taraftaki prizdirek dişlimiz, buradaki görmüş olduğunuz geri vites ve avare dişlisidir. Aşağıda da normal bir iki üç olarak viteslerimiz bulunmaktadır. Burada vites göstergelerimiz mevcut. Şimdi prizdirek dönüyor fakat alttaki dişliler herhangi bir hareket vermiyor. Bu şu an boşta demektir. Şimdi en geriye aldığımızda bakın aşağıdakiler dönmeye başladı. Bu şu an üçüncü viteste. Şimdi prizdirekte bir ve iki, üç. Şimdi üç tane dişlimiz vardır. İlk dişlimiz oldukça küçük, ikincisi orta ve en sonuncusu üçüncü olan da büyük. Şimdi aşağıdakiler de bunun tam tersidir. Makine rampa yukarı yük çekeceği zaman önü biri alırlar. Şimdi biri aldığınız zaman şanzımanın hızı düşük olur, torku yüksek olur. Şimdi evet, bu ortada görmüş olduğunuz prizdireğin ikinci dişlisi, yani e, alt tarafta da ikinci vitese denk geliyor. Buradan da mantığı torkum var ama hızım biraz daha fazla. E, bu da prizdirekteki üçüncü, yani en büyük dişli. Bu büyük dişliden de küçük dişliye aktarım sağlanıyor ve burada da diyor ki benim torkum artık hiç yok, ben düz yolda süratli bir şekilde ilerleyebilirim. Şanzımanın mantığı bu şekilde. Şimdi geri vites nasıl olur diyorsanız da şimdi prizdirekten ilk gelen hareket bu şekilde. Alt tarafı tersine çeviriyor. Şimdi bunu e, geri göndermemiz için, şanzımanı geri hareket etmesi için ayrıyetten bir dişliye daha ihtiyacımız var. O dişli görevini de buradaki avare dişli karşılıyor. Şimdi geri vitese taktığımız zaman priz direkle alttaki sıralı dişliler bakın aynı yöne dönüyor. Yani bu kuyruk milleri de bakın aynı şekilde aynı yöne dönüyor. Bu ben geri vitesteyimdir anlamına gelir. Normal bir vitese taktığınızda bakın bunlar tersine döner. Şanzımanın, patpatlardaki şanzımanın kısaca anlatımı ve özetimi bu şekilde.
Evet, şu anda geri viteste şanzımanımız. Hareket bu şekilde. Boşa aldım. Birinci viteste. Tekrardan boşta. Evet, şu an ikinci viteste. Tekrardan boşta. Ve üçüncü viteste.